Acıktım ya, bir şeyler mi yesek?
Olabilir aşkım ya.
Hazır.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Ya.
Aşkım aşkım kızım.
Pardon baba, senin yanında demem tamam. Allah Allah.
Allah Allah.
Bekleyin. Ben bir şeyler getireyim.
Yemek yiyelim ya. İbrahim Bey, Cumali Bey.
Ben acıktım bayağı ya.
Bir şu masayı mı donatsınız acaba?
Nazo.
Bey masayı.
İbrahim Bey,
Nazo.
Nerede yana?
Masayı
dondurma var mı evde?
Sonra dışarıya falan çıkak mı?
Tamam.
Olabilir aslında.
Ya bir de tıkla tıkla. Bir şey olmuyor.
Bu pizza niye yerde ya?
Ya
Evet ya.
Aa.
pizza niye yerde? Ya bu pizza niye yerde? Zehir ettiniz yemeği, zehir ettiniz.
Ya baba.
Ya bu deli ne yapıyor burada?
biraz.
Ay ona da bir sandalye çek. İbrahim Bey şu deli Berkay'a da bir sandalye çekin ya.
Ya ayakta kaldım arkadaş.
Zehir ettiniz yemeği.
Görmüyorsunuz mu ya beni?
Ya bu Berkay niye benim yanımda ya?
Hasbinallah.
Zehir ettiniz yemeği, zehir.
Abi ne yapacağım ben sana ya?
Ya, ya.
Yürü git.
Ne diyorsun?
Allah Allah.
Ya şu yemek yiyin, normal bir yemek yiyelim bir gün ya. Allah Allah.
Yemek bile bırakma.
Evet ya, aile yemeği yiyelim.
Neyse. Babacığım.
Bugünler ama.
Ne var kızım?
Aa kapı çalıyor.
Aa, aa, kim geldi?
Evet. Kim geldi ya?
Aa, bu
Aa anne.
Bu kim?
Kızım,
ne?
Ne?
Anne hoş geldin gel.
Aa,
hoş bulduk kızım.
Gel.
Özlemişim.
no, ne annesi ki?
Anneciğim. Ay hoş geldin. Gel bak gel.
Bu kim ya böyle?
Gel.
Merhaba.
Tanıştırayım sizi. Oturun arkadaşlar. Oturun tanıştırayım.
Nasıl yani?
Anne deyip duruyor.
Bu benim annem, öz annem. Babam zaten orada bu anneciğim görüyorsun.
Evet,
Iy, ben daha
Ecrin de babamın yeni karısı biliyorsun. Bir yıldır evliler.
evet maalesef biliyorum.
Anne bak bu da benim erkek arkadaşım.
Bunu tanışmaya hiç gerek yok onunla.
Merhaba.
derken
Nazo şey diyeceğim.
Efendim Diana.
Ya neden gerçek annemle yani baban küstü ki yani ayrıldılar?
ya o ne
Ya orasını karıştırma Diana.
Hanımefendi.
Ne tamam.
Adana kebap yiyecek misiniz?
Merak ettim.
Adana.
Yok, teşekkür ederim.
Berkay
Sağlıklı ya.
Ya Berkay
Sağlıklı, çok sağlıklı.
ne diyorsun ya?
birazcık delidir anneciğim, sen ona bakma. Berkay geç otur. Aa, anneme sarma.
Allah Allah.
Babacığım anneme bir hoş geldin yok mu?
Yok.
Yok. Yok.
Ecrin anneciğim sana sormadım ama neyse.
Ya
Ya Ecrin sen de
Gerek yok zaten.
sadece
yani kıskan kızın annesi sonuçta Ecrin. Kıskanmana gerektirecek bir durum yok.
Ya ne kıskandırmama gerekecek bir şey yok ya. Senin eski karın. Gitsin buradan ya.
Ya olabilir. Annesi sonuçta kızın. Nereye gidecek Allah Allah.
Ya kavga etmeyin tamam.
Evine
Baba, anne kavga etmeyin.
Ya kızını ziyarete gelmiş işte Allah Allah.
Neyse anneciğim gel ben sana kalacağın odayı göstereyim gel.
Evet hem bir şey olmaz ki.
bakalım bizim evde.
Evet,
Nazan Hanım, ben de kaç yıldır yerde yatıyorum ya. Bana da bir oda bulsanız olur mu?
Pek mümkün gözükmüyor Berkay.
Ne diyorsun ya?
Ah be.
Gel anneciğim sen.
Yürü git işine bak.
benim kızım.
Aa İbrahim Bey yavaş düşeceksiniz vallahi.
Şuradan şöyle.
Anneciğim sen bu odada kalırsın değil mi? Kocaman bak televizyon falan da var.
Ama burası film izleme yeri.
Alırım ki.
Film izlemeyelim Diana birkaç hafta olur mu?
Tamam.
Tamam.
Anne sen burada durursun. Burada takılır. İstediğin zaman aşağı gel bizimle konuş. Evet yani. Öyle. Değil mi Ecrin anneciğim?
İstediğiniz bir şey var mı Irmak anneciğim, yani anne diyebilirim size değil mi?
Evet diyebilirim tabii ki de.
Büyük
Çok çekildim.
Evet tamam. Yani istediğinizi bize sorabilirsiniz. Ben size her zaman yardımcı olabilirim.
Utanmayın yani bizden.
Utan utan bir şey sorma. Yeme de içme de burada otur sadece.
Ne diyorsun ya?
Anne ne diyorsun ya?
Düzgün konuş.
Kızlarla konuşuyorum.
Ya lütfen Ecrin anneciğim annem hakkında düzgün konuşursanız sevinirim yani.
Değil.
Evet anne ayıp oluyor.
Ben şu an konuşuyorum. Sizin değil yani araya girmeseniz mi?
Tamam anneciğim sen konuş.
Öf ben bu kadınla ne konuşacağım ya? Ben gidiyorum.
Ay ben de sanki meraklıydım. Neyse.
Siz annemin kusuruna bakmayın anneciğim benim.
Yok yok. Ondan ben şey yapmam.
Hı,
Neyse. Burada tadil yapacak herhalde İbrahim abi. Anne sen gel bizimle aşağıya otur. Berkay ne
tamam.
Evet ya, bizim
yapıyorsun?
Öyle yemek yiyorum ya.
ışıklar patlamıştı.
İyi afiyet olsun.
Ay,
Teşekkürler.
Eh,
Aa, anne gel bak sana diğer odaları göstereyim. Bak burası. Bura ne böyle duman altı? Ne olmuş bu odaya ya?
ay ya.
Ay gelin gelin.
İbrahim Bey şu odaya bir bakıverin ya.
Işıklar geldi.
Kusura bakmayın ya, durduramadım kendimi.
Yahu benim odama niye giriyorsunuz ya?
Baba bu senin odan mı ya?
Demek
Evet.
Ya babacığım,
Bak oh mis gibi kokuyor mis gibi.
babacığım sizin odanız
Şakir baba bu ne?
Oo,
hani aşağısı ya.
Evet baba.
Oh mis gibi kokuyor.
Burada biz yatıyorduk baba.
Evet aşağısı sizin odanız.
Ya kızım ben bir haftadır burada yatıyorum ya biraz kokmuş.
Allah Allah neyse.
İbo'ya
Ay
efsane kokuyor ya.
söyleyin halleder ya.
ne güzel çıktı.
İbo'ya söyleyin halleder.
İbo Bey şurayı bir temizleyin. Burası işte banyo anne.
İyi bu abi.
Buraya ne olmuş ya?
tamam.
İbrahim Bey burada bir gaz kaçağı var.
Oo.
Şurayı da bir ilgilenin gözünüzü seveyim ya.
Ay.
Koku herhalde oraya kadar gitmiş. Neyse.
Neyse aşağı inelim.
E baba sen o zaman orada kalıyorsan Ecrin annemle, annemi ben bu odaya vereyim.
Olur.
Hayır hayır. Hayır.
Benim için sıkıntı yok.
Olmaz.
Ya
Burası bizim özel oda.
Ya Ecrin bağırma, gerek yok. Bir şey olmaz, ben yukarıyı seviyorum zaten ya.
Ya aman Nazo, yani biz zaten burada yatmayacak mıydık ya?
Diyanacığım sen üst katta yatarsın işte.
E tamam. Bir şey olmaz zaten.
Burada ben
Tam burada annemle ben kalırız.
Birkaç haftalığına evet.
Hayır kızım
Ya kızım.
ben
diyorum.
Ya kızım Ecrin. Aa, Ecrin tam kalsınlar Ecrin.
Hayır.
Evet.
Olmadan.
Ecrin bak beni sinirlendiriyorsun ha.
Anne, anne gel şuraya ya.
Evet anne gel.
Bu kadar büyük odada kalamaz. Çıksın yukarı
Ya kalır.
acaba yani neden burada kalamıyorum?
Anne.
evim. O yüzden. Anladın mı? İstemiyorsan
Anne burası hepimizin evisi, tamam mı?
Oo.
Ya babacığım ya.
Senin değil.
Baba ben
Ya
Ya Berkay.
annem bir şey diyeceğim. Bir dakika ben bir şey demek istiyorum.
Oo.
Baba bak anneme kötü davranıyor.
Ne kızım?
Ben annemi alır giderim otelde kalırım yani.
Ne? Yok kızım saçmalama, seni nereye götürüyorsun sen?
Ben de yani giderim.
kızım sen gitme annen gitsin yeter.
Ya oha ama Berkay ya.
Ya Ecrin yeter.
Oha ya.
Oo. Ya şöyle bir hayırlı olsun hediyesi bırakmak istedim
Ne oldu?
Aa, ay.
ya. Kusura bakmayın. Hayırlı olsun.
Ya Berkay'ı atın şu evden. Şu Berkay'ı atın artık şu evden
Ya
İbrahim
ya.
abi bir saniye.
Bey.
Berkay gel.
Bir saniye.
Şakir abi sakin ol.
Berkay çık git evden ya. Çık git.
Sopayı sopayı.
Çık. Berkay çık. Git.
Neyse babacığım ben dedim.
Git şuradan.
Eğer Ecrin anneye rahatsız oluyorsa ben giderim yani.
Nerede o? Nerede o?
Yok kızım öyle bir şey yok.
Ben de giderim.
Siz burada kalın. Kalın burada siz.
Tamam.
Ecrin bak beni sinirlendiriyorsun bak. Yeter.
Hayır.
Anne yeter cidden ya. Ya ne olmuş?
Benim yatağım.
Ecrin eğer buradan ayrılmazsan senden ayrılırım.
Of ya. Hep böyle yapıyorsunuz zaten. Anne o kızı koruyun.
Sus. Sus.
Ben zaten daha yeni geldim.
Neyse.
Oho.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Adana
Gel şimdi.
Geç anne otur sen otur.
Adana kebap yiyeyim bari.
Tamam. Teşekkürler kızım.
Aç mısın İbrahim Bey, bir yemek getirin anneme.
Ben koyayım hemen getireyim.
Yok ama neyse.
Kolay gelsin Cumali Bey.
Buraya ne yaptınız böyle?
Ya
Canavar
Ya
Berkay yaptı ya.
bir tane delidir onu döv tamam mı gördüğünde? Ama geri geldi bak bak.
Teşekkür ederim.
Ya
Geldi.
Bak döv şunu.
hayırlı olsun hediyesi bıraktım ya işte.
Yapmaz yani.
Ne oldu? Hayırlı olsun diye dedim.
Ya çık. İçine
Ay.
Anam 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 anam.
etmişsin yatağın zaten.
Ay.
Ay. Neyse en iyi yol bu zaten. Başka türlü gitmiyor.
Ya Ecrin bak bu kızın anasına böyle davranırsan aramız bak bozulur ha. Kötü olur.
Utanmadan gelmiş bu annesi karını getiriyor buraya. Ayıp ya. Bir de ben Bana çok ayıp oluyor.
Ya kızım başka kimsesi yok. Ne yapsın ya? Kız annesini koruyor.
Ya bana ne ya? Allah Allah. Burada gelmiş eski karını getirmiş buraya.
Ecrin sana bir şey diyeyim mi? Sen çok değiştin, haberin olsun.
Eğer onu hala seviyorsan git ona. Allah Allah. Bir de ben koruyorsunuz o kızı ya. Çirkin.
Ya kızım, benim kızımın anası, korumayıp ne yapabilirim?
Senin kızın anasıysa ben de senin karınım. Ona göre davran.
Ya vallahi yeter, ayrılacağım ben bundan, az kaldı.
Bir de
Efendim Ecrin anne.
var ya. Bu evden gitmen için 3 dakikan var. Çık git bu evden. Tamam mı?
Ben zaten daha yeni geldim.
Ne yapabilirim yeni geldiysen? Benim evim, istemiyorum seni evde.
Tamam tamam Ecrin anne gideceğiz. Sen tam çık dışarı. Çık. Allah Allah.
Gidiyoruz.
Gideceğiz ya anne. Anne gel gidelim. Ben otel tutarım ya. Birlikte yaşayalım. Ben zaten şey yapamam da bu evde kalamam yani. Seni gönderiliyorsa benim de burada bir yerim yok demektir yani. Gidelim.
Ya ama şimdi ailenden ayrılmış olacaksın yani.
Ya benim ailem sensin anneciğim, tamam mı? Hadi ya gidelim. Şunu da yiyeyim. Oh. Hadi
Tamam, teşekkür ederim.
gel.
Nazan.
Aa, Nazo nereye gidiyorsunuz?
Peynir ben gidiyorum.
Ne?
Otele.
Nereye?
Nereye?
Nereye? Nereye?
Nazo gidemezsin.
Mesaj atarım ben sana. Hadi anneciğim gel gidelim.
Nereye gidiyorsun? Nazan nereye gidiyorsun?
Ama
Babacığım ben gidiyorum.
Hayattan gitme.
Nazo
Ya
Bir daha
gitme.
Gitme.
hayır gitme kızım, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Gitme dur.
Nazo gitme.
Babacığım benim daha bu evde yerim yok.
Ya ne alaka kızım?
Ben gidiyorum otele annemle.
Nazo gitme, ben de geleyim.
Ecrin. Ecrin hepsi senin yüzünden ya.
bir daha
Bıktım senden. Boşanıyorum lan seninle.
Anne cidden yeter ama.
ne diyorsun
Bıktım senden.
Artık sen benim
Neyse
Bıktım ya.
annem
anneciğim sen gel.
Bıktım ya.
Anne gel biz gidelim gel.
değilsin, tamam mı?
Boşanacağım seninle.
Ben de geliyorum değil mi
ya?
Nazo durun.
Nazan?
Ha,
Gel gidelim ya.
neden geleyim?
Geliyorum değil mi ben de?
Ya gel Berkay gel sen de gel.
Heh, sağ ol sağ ol.
Allah Allah.
Ve bisikletime atlayayım ben bari.
Sizin neyiniz oluyor yani? Neden evde?
Anlamadım.
Yani neden böyle bir şey eve aldınız ki?
Berkay'ı mı?
Hı hı,
Ya o deli ben de biliyorum. Anne gel atla bizi bıraksın o.
tamam.
Nereye gidelim?
Otele.
Otel nerede ya?
Aşağıya git buluruz.
Yeter ya, bıktım.
Baba.
Ecrin Hanım, Ecrin Hanım, senden boşanıyorum. Tamam mı?
Ne? Baba.
Bavulumu da topladım. Avukatımla devamını sen konuşursun.
Seninle geçirdiğim bir yıla yazıklar olsun. Sırf o kadın için beni yaptın ya. Helal olsun sana.
Anne ama cidden sana yazıklar olsun. En sevdiğim arkadaşımı kardeşime aldım.
Bir yılımız,
Yazıklar olsun cidden sana ya. Püh.
bir yılımız var ya boşuna geçmiş sırf o kadın yüzünden. Allah Allah.
Anne ama
Şimdi
Anne senden böyle bir şey beklemezdim.
hepsi senin yüzünden oldu anne, tamam mı? Senin yüzünden en sevdiğim kardeşime hatta arkadaşımı kaybettim.
Benim de artık bu evde yerim yok.
o kadını vuruyorum. Derse
Ben de gidiyorum.
Ben de gideceğim.
Ben de gidiyorum, bana ne ya?
sırf bir kadın yüzünden bir kız yüzünden beni ailemi bozdular ya. Allah sizi kahretmesin.
Ay böyle daha iyi oldu ya. Kafamız daha rahat anne.
Ya evet ya, o kadın birazcık fazla kıskandı sanırım.
Ay evet ya. Ay bu da burada yattı uyudu ya. Neyse.
Ay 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 uyandım ya. Yemek falan var mı? Bir şeyler yiyelim.
Aa, bilmiyorum vallahi burada yok.
Ee,
Kafeteryaya gitmem lazım. Aa kapı çalıyor ya. Kim bu?
Kim ya?
Nasıl?
Selam.
Aa,
Ya annem için
Sizin ne işiniz var burada?
ya Nazo annem için çok özür dilerim. Zaten onu da biz terk ettik.
Ya tamam zaten sizin sorununuz sizin.
Evet. Biz artık sizinle yaşayacağız.
Baba!
Merhaba.
aa, ne oluyor?
Baba ne işin var burada baba?
Boşandım bu kadından. Boşanacağım yani bugün.
İyi yaptınız.
Allah Allah. Baba bunlar
Burayı da ben aldım.
iyi yapmışsın babacığım.
Onu üçü de biz aldık.
Ya ama ben de bozdum.
Da annenize yazık yani. Siz sonuçta onun kızısınız.
Hayır ya çok çok saçma bir şey yaptı orada.
Yani siz gidin bence. Neyse.
Evet.
Aa sen de mi geldin peynir?
Hem çok ayıp yaptı annem.
Evet canım.
Yani eski annem.
Neyse tamam kızlar. Yapacak bir şey yok. Yarın mahkemeye gideceğiz artık.
Evet.
Evet. Onu da zaten ben annelikten reddedeceğim.
Ha, ya ben sizin huzurunuzu bozdum ama böyle olmadı ki.
Neyse. Yok anneciğim ne alakası var ya?
Ya hayır. Hayır.
Ya ama şimdi geldim buraya.
Ya sen hiçbir şey yapmadın.
Yani babanızla zaten ve anneniz boşanıyor. Sonra siz annenizi yani şey yapıyorsunuz.
Ya hayır, hiçbiri senin suçun değil. Hepsi onun yüzünden. Yani o kendi bizi kaybetti.
Evet o hak etti bu arada.
Evet, annemiz yüzünden.
Ya çocuklar, anneniz hakkında da böyle konuşmayın.
Peki o zaman.
Hak etti.
Neyse hadi anneciğim gel biz yatalım. Çok geç oldu zaten. Uykumuz geldi.
Evet.
Yorulduk hadi. Ay.
İyi geceler.
Ay, hadi iyi geceler.
Ay, ay,
Ben yerde yatayım bari ya.
Ay mahkeme zamanı geldi. Ben gideyim babamı uyandırayım anne.
ben bekliyorum.
Baba uyanmış zaten. Adam dünden hazır boşanmak için.
E yani kızım tabii ki.
Ya baba benim için boşanmana gerek yok biliyorsun değil mi? Ben annemle yaşayabilirim yani.
Yok kızım kabul etmiyorum öyle şey. Ben öyle bir kadınla asla evlenmem.
Anne sen de mi geleceksin mahkemeye?
Bilmem geleyim mi?
Gel istiyorsan fark etmez yani. Tek kal.
Bir şey diyeceğim. Buraya bir araba gelecek mi yoksa biz yürüyerek mi gideceğiz?
İbrahim vardı.
Yani evet.
Limuzinini alacak biz İbrahim. Konuştuk gece biz.
Şurada mı acaba? Şurada bir limuzin var ama.
İbrahim! İbrahim!
Uyuyor mu adam ya?
Piş kalk lan.
Allah Allah.
Hadi hadi. Limuzinle gideceğiz ya oğlum. Konuştuk ya hadi. Ya uzatma uzatma haydi haydi. Irmak ya gençliğindeki gibisin dikkat et biraz.
<laughs> Ay baba koptum ya. Ya İbrahim Bey nereye sürüyorsunuz ya? Mahkemeye gideceğiz ha.
Başı döndü herhalde ya.
Eve götürüyordu vallahi.
Yeni uyandı ya.
Hadi inelim.
Yani uyandı ya o yüzden herhalde sabah mamurluğu
Aha.
Kimi tuttun ya sen dava olarak?
Efendim hoş geldiniz. Şöyle ortaya geçin isterseniz.
yapardı. Yani biz burada oturmamız lazım bizim. Ya dava şey için. <clears throat> İbrahim'cim ne yapıyorsun?
Buraya gelme sebebiniz boşanma galiba.
Evet. Şöyle ben geçeyim.
Tamam, şöyle
Nerede kaldım ya be?
Otur otur Berkaycığım otur.
sebebi falan sormayacağım.
Sebebi şiddetli geçimsizlik.
Tamam, siz oraya bir imza atarsanız.
Tabii hemen atayım imzamı. Benim imzamı attım. Tamamdır.
Tamam, siz de atarsanız lütfen imza.
Şöyle
Tamam ben de atayım hemen. Zaten sabahta bile ayrı kalmak istemiyorum.
çekil yanımdan seni.
Şöyle atıyorum.
Havaya bakarak atıyor.
Attım.
Tamamdır, hayırlı olsun, artık karı koca değilsiniz.
Ecrin.
Hadi görüşürüz.
Allah'a şükür. Bir yılımız yazıklar olsun. Çocuklar size de doğum yazıklar olsun.
Ecrin. Ecrin dedim Ecrin.
Ne var ne?
Kaybettiğin erkeğe dön de bir bak.
Oy.
Ya babam işte ya.
TikTok'ta paylaşacağım.
Oydu
Helal
Babam ya.
1 milyon izlenir.
olsun Şakir abi.
Racon ya.
Şakir abi gel Adana kebap ye, kendine gel ya.
Sonra kardeşim.
1 milyon izlenir bu arada abi. Aldım.
Yani. Bas İbrahim.
Gitti.
Otele otele.
Baba ağlıyor musun?
Yo. Öyle bir kadın için ağlayacak kadar zavallı değilim Nazan.
Arabanın tekerleği gitti.
Ben izninizle evime gidiyorum.
İbrahim Bey, siz ne yaptınız?
Allah Allah. Neyse. Ay ay.
Berkay de yerde yatıyor ya.
Anneciğim. İyi ki gelmişsin anne.
Efendim kızım.
İyi ki gelmişsin.
Partiliyor muyuz çocuklar?
Ne?
Parti mi yapacağız baba?
E tabi kadından
Ne?
İyi baba, hadi gelin bir alay çekelim.
boşanma şerefine parti.
Hadi gelin bir alay çekelim.
Oo.
Parti.
La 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 la.
Lore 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 tey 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 lore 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 ni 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 na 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 ne le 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 de le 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 la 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 la
Lole lole lole.
Araba.
la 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 la. Wow, araba ne yapıyorsun lan?
Baba tekerleği patladıydı ya ondan.
Peynir.
Ha.
Ya bu bizim arabamızı çekiyor, ne alaka? Peynir dal. Allah.
Allah.
Allah'ım ya Rabbim bir durun aman ya.
Gel buraya.
Ya adam tekerleği tamir edecek baba. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.